Metamorfik kayaç yani başkalaşım kayaçları e, daha önceden modellediğim tortul kayaçların e, basınç, sıcaklık ve kimyasal gibi olaylarla e, değişikliğe uğraması sonucu oluşuyorlar. E, metamorfik kayaca ısı ve e, basınç uygulamak için bir şey, e, poşet kullanarak bunu şu e, sıcaklık ve basınç yardımıyla daha küçük parçalara ufalanacak ve tekrardan e, daha sert bir hal alacak eskisine oranla, tortul kayaca oranla daha sert bir hal alacak. E, ufalanan bu parçalara krem şanti ekleyeceğim. Krem şanti de bun, e, bunların birleşmesini sağlayarak daha sert bir kıvam alacak ve e, normalde de zaten kayaçların e, birleşirken e, daha farklı etkilerle, örneğin çeşitli maddelerle birleşerek katı bir kıvam almasını sağlayacak. Şöyle koyuyorum. Ve bu uzun süre beklediğinde daha sert bir kıvam alacak. Metamorfik kayaçlar ender görülen istisnaların dışında fosil içermemektedirler. Bunun nedeni de kayaçta bulunan fosiller sıcaklık, basınç ve diğer kimyasal olayların etkisiyle değişikliğe uğruyorlar ve yok oluyorlar. Bu yüzden de gözlemlenemiyorlar. Metamorfik kayaçlar dünyanın yer kabuğunun büyük bir bölümünü oluşturmakta. Ayrıca bu kayaçlar kimyasal ve e, mineral bileşimine göre sınıflandırılmaktadırlar. Şu şekilde son hali de böyle oluyor. Şöyle birleştirilmiş hali.